Gulf Sigorta Özel Gezi Teknesi Sigortaları. Merhabalar. Bu videoda sizlere Gulf Nakliyat Sigortaları Departmanı'nın özel gezi teknesi ürününden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıca tekne ve yat tiplerinden başlayalım. Başlıca tekne ve yat tipleri: Motor yatlar, yelkenliler, güç tekneleri, dıştan takma motorlular, kişisel deniz araçları. Türkiye'deki marinalar yoğun olarak İstanbul, İzmir, Antalya ve Muğla şehir merkezleri ve ilçelerinde bulunmaktadır. Marinaların yoğun olduğu bölgeler tekne ve yat tiplerinin ardından şimdi de bu araçlara hangi durumlarda ne tür teminatlar verdiğimize bir göz atalım. Tekne ve yat teminat detayları. Teminat olarak enstitü yat klozu, savaş ve grev, makine hasarları, çekme kurtarma teminatı, kişisel eşyalar, yardımcı botlar, üçüncü şahıs sorumluluk teminatı, çevre kirliliği teminatı, sigortasız tekne teminatı, sigortalı ve ailesi için ferdi kaza teminatı, geçici ikame yat kira masrafları, ek yaşam giderleri, dıştan takma motorlar, mürettebat ferdi kaza teminatları sağlanmaktadır. Şimdi de Gulf Sigorta olarak hangi farklılıklara sahip olduğumuzu anlatalım. Sadece Gulf Sigorta'nın sağladığı özel teminatlar arasında sanat eserleri teminatı, römork teminatı, enkaz kaldırma teminatı, arama ve kurtarma teminatı, yatın karayoluna taşınması teminatı, tüketilebilen gereçler teminatı, sigorta bedeliyle hukuksal koruma teminatı, 17 mil üzeri hız yapan teknelerde speedboat closure uygulanmayarak şaft ve pervane hasarlarına teminat sağlanması, hızı ve boyundan bağımsız olarak makine hasarları genişletme teminatı sağlanması, ayrıca deprem ve benzeri doğal afet risklerinin poliçe şartları ile teminat altına alınması. Özel gezi teknesi sigortaları için teklif formu bulunmaktadır. Şimdi bu formda istenen bilgilere bir göz atalım. Özel gezi teknesi teklif soru formunda talep edilen bilgiler, tekne inşa yılı, tekne tipi ve materyali, tekne bayrağı, boyutları, tekne marka ve modeli, teknenin maksimum hızı, motor yaşı, markası ve gücü, bağlama limanı, mürettebat bilgisi, kullanıcı tecrübe bilgisi ve hasar geçmişi bilgisi. Özel gezi sigortası ürün detayları. Doğru değerlendirme ve uygun fiyatlama yapılabilmesi için formda yer alan sorular doğru cevaplandırılmalıdır. Cevap verilmeyen sorular ise hayır ya da yok olarak değerlendirilir. Sizlere Gulf Özel Gezi Teknesi sigortasının detaylarını anlatmaya çalıştık. Video sonunda çıkan kısa testi yanıtladıktan sonra eğitimi tamamlayarak e-sertifikanızı alabilir, her türlü bilgi ve soru için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.